Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda yem almaya geldim. Hemen bizim çiftliğin çok yakınında bulunan yemci Adem abimize. Bugün muhtemelen Kuzey de bize çiftlikte eşlik edecek. Ve çiftlikten sabah çıktım. İnekleri dışarı atmıştım. Hani en son bahçeye çıkış yolumuzu bitirdik. Geçici olarak açık ahırın kapısını yapmıştık. İneklerimiz bir yere çıkamazdı. Bahçe harici yola falan çıkamazlardı. Ben de sabahtan öyle inekleri falan çıkardım. Çiftlikten ayrıldım. İşte teyzemin oraya gittim. İneklerini işte satıyor ya. Ona vakit ayırdım. Aklım çiftlikte kalmadı da değil. Acaba ne durumda hayvanlar? Hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi yem alacağız. Çiftliğe gideceğiz. Sonra teleferikten yukarı çıkacağız. Kuzey'i alacağız aşağıya. O da heves ediyor. Garibim. İki seferdir ablasını götürüyorum. Ablası da gelip anlatıyor ona işte buzağı gördüm öyle böyle. Aa niye beni götürmediniz diyor. Onu da götürelim. Neyse bir yemlerimizi alalım. Arpayla kepek alacağım bu arada. 40 kiloluk arpamız. Şimdi kepek geliyor. Samet abinizi internetten takip ediyor musunuz çocuklar? He? Yok. Bilmiyor musunuz? Tamam, ben şimdi göstereceğim kanalımı sizlere. Kaç lira yaptı orası?
Burası 170, 270, bakın kaç lira?
Bir hesapla hemen ödemesini yapayım. 430 lira tuttu arpayla kepek. Bana biraz ucuz veriyor, uygun veriyor yemcimiz. Sürekli buradan alıyorum. Yani şu hemen hemen gittiğim bütün yemcilere sorarım yem fiyatını. Buradan daha uygununu ben bulamadım yani. Gerçek öyle. Sağ olsun. Ben de bırakmıyorum burayı. Zaten hemen şurası. Bizim çiftlik şu üstte işte. Hemen bizim sahil. Şimdi çiftliğe gidiyoruz. Bakalım hayvanlar ne alemde. Ben de çok merak ediyorum. İnşallah bir aksilik yoktur aşağılarda. Bu kadar uzun süreli ayrı kalmazdım çiftlikten. Bakalım ne var ne yok aşağılarda.
Çiftliğe geldik. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadan sesler geliyor. Hayvanlar gelmiş demek ki. Tamam tamam yahu. Şimdi bakın. Sabah meraya gitmeyen hayvanlar zaten biliyorsunuz. Kınalı kızım, vuran inek. <laughs> Bunu da bir türlü çıkaramadık meraya. Her işte bir hayır vardır. Yani atlar, zıplar, Allah göstermesin. Buzağını düşürür. Hani macerada aramaya çok da gerek yok. Ama nasip bakarsınız çıkarırız. Karnısında da bunun Belçika mavisi buzağı var. Nasip olursa, Allah kısmet ederse dünyaya bir Belçika mavisi bebek getirecek. Ben de çok merak ediyorum. Daha öncelerinden Belçika mavisi buzağlarım olmuştu. Çok randımanlı. Tamamıyla etçil bir ırk. Bilmeyenler Google arama motoruna Belçika mavisi yazabilirler. Bunu da çıkarmıyorum. Bu da meraya uyumlu bir hayvan değil. Enerji kaybetmesine gerek yok. Ama arka tarafa atabiliriz. Arka tarafa atmamız için de, açık ahıra atmamız için orada da yemliğimizin olması lazım. Hayvan boş boşuna orada ne yapacak? Dışarıda da böyle yemlik olsa en azından doldururuz. Orada da yerler. Tosunların maşallah başladılar kendilerini almaya. Yani görebiliyorum hayvanlarımın kilo aldığını. Bu beni çok çok mutlu ediyor. İnşallah güzel bir şekilde bunları tosun haline getirebileceğiz. Bunları da meraya çıkarmıyoruz. Zaten sürekli meradaydılar biliyorsunuz. Şimdi kapıyı açalım. Hi guys, çocuklar. Oo. <laughs> Bakın hasta ineğimizi de attım dışarı. O da gayet iyi. Allah Allah. Kapıyı açsak mı açmasak mı? Neyse ben açayım da alayım onları içeri.
İnekleri bağladım arkadaşlar. Yemlemelerini de yaptım. Ve buzağları da annelerinin memesine taktım. Bu arada buzağlar dışarıda da emmiş olabilirler. Her ihtimale karşı ben yine de emziriyorum. Ne olur ne olmaz. Bu arada Kuzey alıp gelecektik annemin oradan. Şimdi de Kuzey'e gelmek istemiyor. Çünkü yarın yağmur orada. Tabii ki o çocuklardan buraya kopup gelmeyeceğini tahmin etmiştim. Ama ben gene de arayayım, sözümde durayım dedim. Gelmek istemiyor. Kuzey işi yattı artık başka zamana. Şimdi bir sorunumuz var. Belki de büyük bir problem bu. Papatyamız ishal arkadaşlar. Bu hem de bayağı bir ishal. Muhtemelen mikroba dayalı bir ishal diye tahmin ediyorum. Bildiğiniz su gibi. Yani süt fazlalığından olduğunu tahmin etmiyorum. Ya da yem mi fazla yedi, işte buzağı büyütme yemi döküyoruz oraya, ondan mı fazla yedi? Bilemiyorum. Şu anda su gibi ishal. İshal tozum yok. Yarın şeye gideceğim. Akçaabat'a. Zaten işlerim vardı yapılması gereken. Hani biliyorsunuz sağlık ocağına gittik, kapalı vergi dairesinden işimizi halledemedik. Kapalıydı. Yarın onları tekrardan halledeceğim. Hem de bu yavrucağa ishal tozu alırız. İnşallah düzelir. Şu anda bile ishal yapmaya çalışıyor. Bakın. Kuyruğu havada. Ama karnında yapılacak bir şey kalmamış muhtemelen. Yaylımdaki ineklerimizin karnı da şu şekilde. Geldiler çiftliğe. O muhtemelen bahçedeki su bunlara yetmedi. Havada biraz nemli, sıcaktı. Belki de yarım saat, abartısız söylüyorum, yarım saat şu suluk sesi buradaydı. Böyle fışırt fışırt fışırt. Hepsi aynı anda yüklenince hepsine azar azar su gidiyor. Ama sonunda sustular. Karınları şu şekilde, bunlar bağlıydı. Bu rahatsız olan hayvanımız. Bu da fena değil yani, yiyor. Önünü doldurdum. Gitmeden yine arpa vereceğim ona. Hey! Tosun Paşa'mız da şu şekilde göstereyim. Bunu Allah nasip kısmet ederse bunu şampiyon yapacağız inşallah. Bir gelecek görüyorum ben bunda arkadaşlar.
Bakalım. Nasip kısmet bu işler. Yesin yiyebildiği kadar. Zaten annesi hasta. Sütünü hiç almadım. Kullanmıyorum. Bakın. Buraya bir damlacık damladı. İnşallah rahim içi iltihabı değildir. Yani rahim içi iltihabı daha farklı oluyor. Böyle kesmiş, nasıl diyeyim size, parça parça oluyor aslında. Böyle su gibi değil de. Bakalım biraz zaman geçsin. Şu anda ateşi yok. Yemesi güzel. Herhangi aksi bir durum yok. En ufak bir ateşte, iştahsızlıkta tabii ki de veterineri çağırırız. Ama şimdilik iyi. Akıntı da durdu yani, öyle damla damla geliyor. Yani birkaç gün önce şura öbek öbek bembeyazdı. Şu anda öyle bir şey yok. 2 günden beri. İnşallah da olmaz. Bugün hayvanlar dışarıda olduğu için çiftlikte çok az tezek atma işlemi var. Zaten tezekleri kendileri atmışlar bahçeye. Böyle bir el arabası olur olmaz. Onu toparlayayım. Yani bugün sadece sıyırıp bıraksam yarın atacağım. Yarına yük olacak bana. En iyisi şimdi onu atalım. Göstereyim de size ahırın halini. Bakın görüyor musunuz? Hayvanlar dışarıda oldukları için altları kirlenmemiş. Şu sabahtan kalma şunlar. Bir bunlar var zaten. Orada bir şey yok. Burada bir el arabası çıkarsa çıkar. Sabah işimizi halledip işte o teyzemin ineklerinin çekimiyle, işte montajıyla, editiyle uğraştım. Sonrasında çiftliğe geldim. Hemen bu tezek işlemini de halledeyim. Tezeği attım. Tavukları yerine koydum. Köpeklerin yemini, suyunu verdim. Bunların da çıkmadan önlerine böyle gene saman attım. Şimdi çiftlikten ayrılıyorum. Herhangi bir iş kalmadı. Şimdi Kuzey'e hesap sormaya gidiyorum. Bakayım o kadar inek, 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 inek diye tutturdu da kuzenlerini görünce niye vazgeçti ineklerden? <laughs> Kuzey'e hesap soracağız. Bu arada papatyanın da ishalini kafaya taktım yani. Bayağı su gibi. Ve sürekli ıkınma halinde. Bu ıkınma halinde olmasının sebebi de karnında sancı olmasıdır arkadaşlar. Karnı ağrıyor. Midesi ağrıyor. Hani o ağrı da ona dışkılama hissi veriyor. Sürekli böyle bir kambur.
Bir toz alalım. Yani o kullandığımız ishal tozu da hafif ishaller içindir arkadaşlar. Ya da çok erken teşhisler içindir. Böyle ishali ilerlemiş buzağıya o sarı toz fayda etmiyor. İlerlemiş, yani ishali ilerlemiş buzağıya antibiyotik ve mide düzenleyici ilaçlar verilmesi gerek. Papatya'da yani yeni fark ettim. Bir sarı tozdan bir giriş yapalım tedavisine. Duruma göre başka ilaçlarla devam ederiz. Geçmezse şayet. Allah'tan hayırlısı. Yani bu işte en sıkıntılı hastalık ishaldir biliyorsunuz. Şakası yoktur. Vurdu mu götürür. Neden inekleri bakmaya gelmedin? He? Neden inekleri bakmaya gelmedin? Kuzeye. Sana diyorum küçük çocuk.
Ama biz pasta yedik. Makarna da yedik. Az önce ya Yusuf bebeği de gördük. Çok güzel kivi. Seni kimse ben de seni de. Ay.
Burası oyun parkı gibi. Ya bisikletler ineklere ağır bastı. Değil mi?
Evet.
Ay.
Kaza oldu.
Trabzon'da kaza. Kızım niye frene basmıyorsun? Bak bak kuzenleri de hemen müdahale ediyor. Düzeltiyor. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Badanoj da çekiyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Bu Kuzey bisikleti gördü, buzağları unuttu.
Evet. O gene çok haklı kaldı. Ondan sonra peşinden çok koştu. Zor zapt ettim onu.
Ağladı mı?
Çok ağladı. Biraz daha ağlasam seni çağıracaktım. Teleferikle çıkar mısın diye. Onu almaya. Zeynep sus.
Ne kadar ya bu hep arka planda Zeynep'in sesi ya.
Çok ses yapıyor.
Bunu yatılı okula mı göndersek?
Bıcırık. Tamam. Çocuğuma kusur bulma.
Çok bıcır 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 bıcır. Şu evde hiç susmayan muhabbet kuşları olur ya.
Bir tek uyurken susuyor. <laughs> Uyandığı an anne bugün ne yapacağız? Ne pişireceksin? Nereye gideceğiz?
Gözler de böyle yani.
Ne izleyeceğiz? Ne edeceğiz? Ne yapacağız? Bütün günün planını istiyor. Dokümanını. Su. Tamam. Su verip geliyorum.
Tamam. Başka bir gün Kuzey'i alacağız arkadaşlar aşağıya. Bugün gördüğünüz ortamı bayağı bir şenlikli. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Tatilin nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Kaçıncı sınıfa gideceksin okullar başlayınca?
6.
6. sınıfa. Wow. Kaç yaşındasın peki?
12.
Maşallah. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Oo, güzel bir hedef. Zor bir hedef. Çok çalışman gerekiyor biliyor musun, değil mi?
Biliyorum.
İngilizcenin çok iyi olması lazım. Hatta Türkçeden bile daha iyi bilmen lazım İngilizceyi. Ah benim kızım. Ah benim kızım. İyi hadi inşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Kaçar ama kaçar. <laughs> Kaçar.
Eve bırak eve.
Kaçacak ama.
Hemen suya gidiyor.
Tut onu, yakala. Yakala onu. <laughs> Zeynep bakalım kim yakalayacak onu.
Ben yakalayayım amca.
Sen yakalarsın, dur. Zeynep güzel yaklaş ona. O bir bebek. Hadi Kuzey, sen yakalıyordun.
Şuna giydir terliklerini de al elindekileri kasıldım.
Baba kuş. Kuş hemen kuş. Baba kuş ama. Kuş.
Külfeti topladım gel.
Hayır kuş baba kuş.
Gel sarıl sarıl.
Koş.
Evet, kuş gördüm.
Hayır baba koştum.
Külfeti topladım arkadaşlar.
Hayır koş oraya kadar.
Ne?
Koş oraya kadar.
Ha bak telde kuşlar. Bak.
Yağmur dinozor anne, T-Rex anne.
T-Rex'i mi anlatalım?
Hı.
Bir varmış bir...
Hayır o ne diye hani iki tane anlatıyordun da en son sen kokusunu alıp tam aldı söylemiştin ya, o işte onu de.
Ne kokusu ya? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde.
Hayır öyle değil ki öyle değil kafasını değil mi?
Ya bicirik sen bicirik. Bir ertesi gün oldu arkadaşlar. Az önce uyandım. Kahvaltı hazırlamıştı Burcu, kahvaltı yaptım. Çiftliğe gideceğim. Ve gece sürekli papatyanın böyle öldüğünü gördüm. İşte uğraşıyorum, veteriner geliyor. Serum takıyor. Sabaha kadar böyle şeylerle uğraştım. Ahırdayız güya. Haliyle uyuyamadım. Boynum ve başım ağrıyor. Zaten sağa dön, sola dön onları hatırlıyorum.
Anne.
Papatyanın ishalini kafaya takınca demek ki bilinçaltıma yerleşti. <clears throat> O da rüya haline geldi. Şimdi ağrı kesici değiştim. Evden çıkacağım dedim, çıkmadan bir videoya giriş yapayım tekrardan. İnşallah bir problem olmaz. Dün söylediğim gibi Akçaabat'a gidip ilaç alacağım. Kendi işlerimi de halledeceğim. Vaktim kalırsa kendimi de artık doktora göstermem lazım. Bir ilaç almam lazım benim de. Yani neyse, bir geçelim gidelim.
Baba ben akşam deniz
Hadi ben gidiyorum kızım. Tamam, yarın denize. Bunları da yarın denize götüreceğim ya.
işte gitmeyecek misin?
Ne zaman? Yarın gitmeyeceğim.
Yarın gitmeyecek misin?
Hayır. Denize mi gidelim?
Hı.
Sen yüzmeyi biliyor musun?
Evet.
He, biliyorsun. Zaten yani yüzmeyi bilmeyen çocuk yoktur herhalde sorsanız.
Hı, hadi.
He?
Gidelim.
Yarın uyuyacağız, uyanacağız, gideceğiz. Ay, hadi bakalım. Çiftliğe geldim. Hemen papatyayı bir kontrol edelim. Sonrasında videoyu bitireceğim. Herkese günaydın. Çiftliğimiz çok da batmamış.
Papatya. Gel. Gel papatyacık. Gel. Gel bakalım kızım. Karnını görüyorsunuz. Bayağı göçmüş. Yani bunlar gibi değil. Bakın şimdi. Evet, yürüyüşüne bakılırsa durumu çok da iç açıcı değil. Sancısı var. Belli kuyruğunu kaldırmasında. Papatyanın durumu iyi değil arkadaşlar. Şimdi onu bir yoğun bakıma alacağız. Burada buzağı bölmemiz var ya. Orayı güzelce sereceğiz samanını. Temiz suyunu koyacağız. Ve o bölmede yoğun bakım alacağız onu, işte tedavisini yapacağız. Ateş kontrolünü yapacağız. Sürekli takipte olacağız. <clears throat> Dün de söylediğim gibi ishal özellikle buzağlarda çok çok tehlikeli bir hastalıktır. Şakası yoktur yani. Aldı mı alır, öldürür. İstediğiniz kadar serum yaptırın, istediğiniz kadar ilaç verin. Düzelmeyen buzağı düzelmez. Öyle günden güne erir gider. Bakın bir günde ne hale geldi papatya. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde şu anda su kaybediyor vücudu. İshal ve kuyruğu sürekli havada, karnında sancı var. Sürekli dışkılama, sürekli dışkılama hissiyatı var ve dışkılıyor da. İshal yaptığı için de vücudu hızlıca su kaybediyor. Yani tedavi edilmezse birkaç gün sonra ayağa kalkamayacak, emme refleksi kaybolacak, kafasını kaldıramayacak, gözleri göçmeye başlayacak derken böyle bir deri bir kemik artık kendini ölüme teslim edecek. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Çok az süt vereceğim ona. Öncelikle oradan başlıyoruz. Çok az süt.
Hatta süt vermesek bile olur. Böyle bildiğim bir serum var. Ondan yapsam ona karbonat, tuz, şeker serumu ılık suyla birlikte. Şu anda onun sıkıntısı süt yemek değil, sıkıntısı vücuduna su almakla alakalı bir şey. Benim bildiklerim bunlar. Böyle çok buzağı kazanmışımdır yani. Ne kadar serum, ne kadar ilaç, ne kadar antibiyotik yapsam da düzelmeyen buzağlarımı kendi yapmış olduğum, hazırlamış olduğum serumla kurtarmışımdır. Tuz, şeker, karbonat karışımıyla. Onu da anlatmışımdır herhalde size önceki videolarda. Kaç aylık olduğunu da bilmiyorum. Hani tabii ki buzağın gününün geçmesi avantajımıza. Hani 3 aylık, pardon 3 günlük, 5 günlük buzağın ishaliyle 1 aylık, 1,5 aylık buzağın ishali aynı olmaz. Daha güçlü oluyor büyük buzağlar. Bir avantajımız o. Bu süt fazlalığından olmuş olan bir ishale de benzemiyor. Yani bakteriyel bir ishal. Şimdi ateşini ölçeceğim. Ben bu videoyu burada bitireyim. Hayvanların bakımını yapayım. Bir an önce veterinere gidip ilaç almam gerekiyor. Bir sonraki videoda haberdar olursunuz zaten papatyanın durumundan. Bugünlük bu kadardı. İnşallah kızımıza bir şey olmayacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.